Aa, çalıştı bak oğlum. Nereye gidiyorsun? Yiğit Ali. Nereye gidiyorsun oğlum?
Aa bak burada kim kayıyor bak. Bak Cihan.
Yiğit Ali. Yolculuk nereye oğlum?
Hop.
Aa, hadi.
Hop.
Kardeşimi çağırıyorsun sen.
Hadi.
Aa bak Cihan abi bak ne diyor sana bak.
Kardeş oyun oynuyor oğlum. Bak kardeş orada oyun oynuyor.
Nani nani.
Orada direksiyonu mu var oğlum? Yiğit Ali. Ne var orada?
Senin var.
Direksiyonu var. Evet.
Hop.
Annesi bak bak.
Hadi bak. Bak. Bak, trene böyle.
<laughs> Trene mi bindin? Nereye gidiyorsun oğlum? Yolculuk nere? Evet arkadaşlar. Yiğit Ali trene bindi.
Bak bir daha ses hadi.
Bir daha mı çalıştıralım? Tamam. Biraz da buna binelim mi?
Hayır, bunu.
Aferin.
Onu mu çalıştırmak istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Hadi al onu. Al onu da.
Dur bakalım. Atalım hadi.
1, 3.
Baba.
Babacığım.
Düştü bu oğlum.
Anne.
Anne aşağıda.
Amca gel.
Anne aşağıda. Tamam. Anne aşağıda. Sen buradan kay, ben abi yardımcı olayım, tamam mı? Hadi kay bakalım. Hop.
Bunu
Aferin.
Abi gel.
atamadı.
Ama baba çalışmadı.
Abi gene bir...
Baba çalışmadı.
Aa, çalıştı. Amca çalıştırdı değil mi oğlum? Teşekkür eder misin?
Nereye gidelim amca?
Gel.
Anneye gidelim mi?
Yiğit Ali trene mi bindin oğlum sen?
Evet, bak
Burada ışıklar mı yanıyor?
Tamam hadi artık anneye gidelim hadi.
Aa, ne kadar güzel ışıklar yanıyor.
Hadi abiye bay bay yap. Bay bay yap.
Bye bye.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Eve gidiyorum.
<laughs> Eve gidiyormuş.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar usta, sağ ol.
Abi kaçtım kaçtım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yiğit Ali. Merhaba.
Merhaba. Ben güzel, ben bir trene bindim.
Güzel bir trene bindin.
Evet, bu ne? Baba bu ne?
O da neymiş oğlum? Motor mu o?
Evet, motosiklet.
Motor bisiklet, evet.
Evet, ona ben bindim, biraz sürdü kendim.
Biraz önce de ona binmiştin değil mi oğlum?
Evet, sen... Aa bak baba ışıkları yanıyor.
Evet oğlum, ışıkları yanıyor onun da.
Baba.
Yiğit Ali sen trenle nereye gidiyorsun oğlum? Bak senin trenin ışıkları da yanıyor. Yiğit Ali görüşürüz. Trenle nereye gidiyorsun sen? Hoşça kal.
Hoşça kal.
Önüne bak ama. Aa, başka bir müzik başladı. Yiğit Ali burası çok güzelmiş ya, değil mi?
Evet. Güzel.
Sevdin mi sen burayı?
Evet. 小朋友再来一次。Hadi gel anne bir daha gel.
Aa.
Bir de bir çalışıyor.
Bir de biraz da buna binelim mi oğlum?
Hayır.
Kaydırağa binelim mi?
Hayır.
Ama trene çok bindik.
Ama biraz çizen.
Ben bir türlü çalıştıramıyorum ya. Allah Allah.
Aa, anne teyze de.
Ben çalıştıramadım bak anne çalıştırdı oğlum değil mi?
Çok hızlı kaydı.
Yiğit Ali bu trenin rengi ne oğlum? Bu trenin rengi ne? Kırmızı mı?
Kızımı burada.
Evet. Orada da ışıklar yanıyormuş.
Çocukların ışıklar yanıyor.
Aa, çok güzel ışıklar yanıyormuş. Hop. Buraya bir top gelmiş. Yiğit Ali. Topu nereye bırak götürdün ya sen?
Yiğit Ali. Tamam sen de at hadi. Topları nereye götürdün oğlum? Nerede toplar?
Altında da.
Neredeymiş? Buradaymış. Yiğit Ali topları oraya koymuş. Yiğit Ali bak buradaki oyuncak da çok güzelmiş. Buna da binelim mi? Yiğit Ali. Buna da binelim mi oğlum? Çok güzel. Neden? Nereye? Aa, bitti mi?
Evet, buna binelim.
Hadi bakalım.
Buna binelim önce.
Tamam.
Topları kazandım baba.
Toplarını da al oğlum. Toplarını da al. Hadi buna da binelim.
Çıkamıyorum baba burada.
Yiğit Ali önce kendin çık sonra topları alırsın. Bak düşeceksin oğlum. Ben sana yardım edeyim. Hoppa. Hadi bakalım. Evet sıra bunda.
Bir dakika.
Anne, anne zamanla geldi.
Çalışmadı mı o ya?
Bu bozuk mu Yiğit Ali?
Bakalım nasıl çalışıyormuş o. Şöyle yapalım biraz. Şimdi bir daha deneyelim. Aa.
Hı?
Çalışmıyor oğlum bu.
Aa, bu bozulmuş oğlum.
Yiğit Ali bozulmuş bu.
Evet, buna binelim önce.
O çalışmıyormuş, bozulmuş.
Evet, buna binelim önce.
Tamam hadi bakalım.
Hadi buna binelim.
Hadi binelim.
Evet, bu baba.
Hadi sen bin, ben atayım parayı.
Odam bozulmuş yoksa annesi.
Aa, bu da mı bozuk acaba?
Hayır, bozulmuyor. Tamam.
Ben çalıştıramamıştım onu.
Deneyeceğiz bakalım.
Çekti.
Çalıştı mı? Oğlum bu kaçıncı ama ya? Nereye gidiyorsun? Yiğit Ali çok, çok hızlı kullanıyorsun ama.
Yiğit Ali.
Efendim baba.
Aa, ne diyor? 1, 2, 3, 4.
我的心里没有他，我家妈祖天天要亲戚，天天要洗
Neredesin bakalım? Saklanma. Neredesin?
你别
Buradasın.
你就帮我洗刷刷，我的心里只有你，真的。
Sana bir sürprizim var.
Hadi bak.
Kapat gözlerini. 1, 2, 3. Aç bakalım. Aa, bir top daha. Yiğit Ali, sana bir sürprizim var.
Ne var?
Kapat gözlerini.
Kapattım.
1, 2, 3. Aç bakalım. Aa, yeşil top. Sırada ne varmış bakalım. Kapat gözlerini. 1, 2, 3. Ne varmış burada?
Wow, kızım.
Kırmızı top. Şimdi sırada ne varmış? Kapat bakalım gözlerini. 1, 2, 3. Ne varmış burada? Sarı top.
Sabah buraya koy.
Evet. Oğlum yolculuk nere? Yiğit Ali. Nereye gidiyorsun?
Baba ya.
Nereye? Ha, bitti mi?
Evet, hadi bir daha çalışalım. Bir daha alabilirim baba.
Efendim?
Bir daha alabilirim.
Tamam. Bir daha çalıştıracağız.
Hadi bir daha.
Evet.
Hadi bir daha.
Dur bakalım, çalıştıralım bir.
Anne.
Nereden çalışıyor oğlum bu?
Bu ben açayım baba.
He?
Baba ben açacağım.
Tamam, şuradaki neymiş oğlum? Şuraya bir bas.
Babası ben bir deneyeyim bakalım.
Anne paramı verdi.
Bir dene bakalım hadi olacak mı?
Hadi at bakalım oğlum.
At bakalım. Aa, bozulmuş mu?
Aa. Çalışmıyor mu oğlum o?
Evet, bana geri gel.
Aa, Bunun gibi oldu Yiğit Ali.
Para geri geldi. Bir daha at bakalım.
Dur ben alayım anneciğim. Yiğit Ali bu makine gibi oldu.
Aa.
Bozulmuş oğlum, görüyor musun?
Alamıyoruz ki paramızı. Al bakalım bir daha dene.
Bakalım bir tane.
Bir daha dene bakalım.
Bana yıldırım düştü.
Metrom nerede?
Nereye düştü param?
Herhalde bozulmuş bu makina.
Aa, oraya gitmiş.
Ben bakayım oraya. Yardımcı olayım sana.
Biz alalım oğlum, dur bakalım. Çek ayağını Yiğit Ali.
Ay, alamadım.
He?
Ayağını çek baban alsın.
Ayağını çek, alayım oğlum ben.
Aa, ben aldım.
Ha, aldın mı? Oğlum neden aldım demiyorsun?
Aa, bozulmuş.
Aa, geri düştü.
Evet, trenim bozulmuş ya.
Tamam, tren bozulmuş.
Ay. Tren bozuldu.
Evet oğlum.
Biz bunu abilere soralım, tamir yaptıralım. Görüşürüz arkadaşlar.
Buna para ay baba.
Evet oğlum, tamam.
Paranı al.
Bir tamir yapalım oğlum ona.